Arkadaşlar yanlış görmüyorsunuz. Bugünkü bulduğum mantarlar sanki marketten alışveriş yapmışım da eve gidiyormuşum gibi. Şöyle çekelim seni, gel bakalım. Nasıl kocaman, ay maşallah. Şöyle yerinde kapatalım. Arkadaşlar şu güzelliğe bakın. Şu güzelliğe bakın. Kaç tane çok güzel mantarlar var. Şöyle 7 tane çok güzel mantarlar var. Burayı ben daha önceden hiç görmemiştim. Şunların güzelliğine bakın. Ay maşallah. Şurada var 3 tane. Bir tane şurada var. Şunların güzelliğine bakın. Ay maşallah, ay maşallah, maşallah. İşte ben böylesini bulmayı hep istiyordum. İşte bulduk sonunda. Çok şükür. Allah'ım şunlara bakın. Şu güzelliğe bakın. Ay maşallah, şunlara bakın. Hepsi de aynı boyda. Şimdi şunların yanına gidelim. Şunlara bakın. Sabah saati olduğu için güneş yandan vuruyor biraz. Şunların güzelliğine bakın. İkiz bunlar. Şunları da alalım. Ay maşallah size. Şuna bakın. Ay Allah'ım, şunun güzelliğine bakın. Ne kadar güzelsiniz siz. Bir tane daha var, onu da alalım. Şunu da alalım. Bu da çok güzel. Burada yine çıkıyor bunlar. Kalsın, 3 tane daha görüyorum. Yakında buraya hayvanlar gelir. Henüz gelmedikleri için bunlar hayatta kalmışlar ama hayvanlar gelirse biraz kötü olur. Hayvanlar gelirse bunları kırar. Ay maşallah, şunları bir toplayayım bir araya. Şöyle bir güzellik var mı ya? Ay maşallah size. Şöyle fotoğraflarını da alalım. Şuraya bakın, sanki bir hazine yatıyor burada. Hele şuna bakın. Şunların güzelliğine bakın. Bunları alalım şimdi. Şöyle topraklı yerlerini keselim. Devam edelim inşallah. Yine böyle güzellerini buluruz. Bu sene bulduğumuz en güzel mantarlar. Şöyle bol bol fotoğrafını da alayım.
Şunların güzelliğine bakın. Arkadaşlar bulmaya devam ediyoruz. Güzellikler bugün hiç bitmiyor. Şuraya bakın. Az önce bulduğumuz yerin hemen ilerisi. <laughs> Şunların güzelliğine bakın ya. Bunlar içikızıl. Ay maşallah, bunlar nasıl olmuş böyle. Ben buradan önceki senelerde almıştım ama bu sene hiç almamıştım. Şuna bakın. Hele şuna bakın. <laughs> Bunun güzelliğine bakın. Tazeliğine bakın. Ay maşallah size. Bir tane daha var. Onu da hemen alalım. Şurada. Bu da burada yatıyor. Seni de alalım. Aa, bu biraz kurtlanmış galiba. Evet, bu kurtlu. Buna yapacak bir şey yok. Bakalım şöyle otların arasına. Başka göremedim ilk bakışta, yine bakacağım ama. İki tane çok güzel aldık. Bir tanesi kurtlanmış maalesef. Bu da gencecik yaşta niye kurtlandın sen böyle hemence? İşte bir kıralım. Aa, bakın şuralarında yok mesela. Şöyle bir kısmında var. Kökünde var. Şöyle yine keser. Kurtsuz yerlerini alırız. Ziyan olmasın. Şöyle bir yerde bulduk. Bunlar da çok güzel. Maşallah ya, bugün çok güzel gidiyoruz. Allah nazardan saklasın bugün. Çok iyiyiz. En güzel, bu senenin en güzel mantarlarını buluyoruz. Güneş yeni doğduğu için biraz çekimler net çıkmıyor galiba ama <laughs> şuna bakın. Çok iyi ya. Çok iyi gidiyoruz bugün. Maşallah. Bunları da alalım şimdi, devam edelim. Arkadaşlar şu güzelliğe bakın. Orada duruyor. Kocaman olmuş. Ben onu görmüştüm bir iki gün önce. Küçüktü daha. Şöyle yanına gidelim. Yavaş yavaş gidelim, alalım. Şuna bakın. Kocaman olmuş. Ay maşallah. Şöyle çekelim seni, gel bakalım. Of, şuna bak. <laughs> Nasıl kocaman, ay maşallah. Şöyle yerinde kapatalım.
Şuna bakın. Şöyle gölge bir yere geçeyim. Ay maşallah. Senin nesin böyle? <laughs> Şunun güzelliğine bakın. Maşallah sana ya. Bu senenin en büyük mantarı bu galiba. Az öncekiler de büyüktü ama bu bambaşka bir şey. Şunun güzelliğine bakın. Bu arada sela veriliyor komşu köylerde. Allah rahmet eylesin, birisi öldü herhalde. Bunu da alalım şimdi. Devam edelim diğer ocaklara doğru. Hiçbir tane bile kurt yok arkadaşlar. Tertemiz çıktı. Kökünün ucuna kadar kurtsuz çıktı. Ay maşallah. Bu sene bulduğum en büyük mantar. Bir tane de başka bir yerde buldum. Onu da aldım böyle temizledim. <laughs> Şunlara bakın. Bu çok güzel ya. Arkadaşlar yine çok güzel bir ocak. Şöyle bakın. Şurada da iki tane var. Bunlar da çok güzel olmuşlar. Bunları da alacağız. Şöyle çok güzeller. Maşallah, bunları da alalım. Şöyle aldım. Yanımda paşa var. <laughs> Koparırken izin vermedi. Çekim yapamadım. Şu ikisini aldım. Bunu ellemeyelim. Bu çok küçük. Şu büyüğünü alalım. Bu da yine çok güzel. Bugün hep böyle büyük büyük buluyoruz. Çok iyi gidiyoruz. Maşallah. Seni de aldık. İki tane de şurada çok güzel var. Bunları da alalım. Ay maşallah. Bunları da aldık. Bursa'dan bir tane komşumuz geldi. Mantar istemişti benden. Çok şanslı, bunlardan ona vereceğim. Şöyle bakın. Buradan da yine çok güzel aldık. 2, 4, 5 tane. Çok güzel. Büyük büyük aldık. Çok şükür bugün çok güzel geçiyor.
Çok şükür bugün çok güzel geçiyor. Başka tarafa doğru gidecektim şöyle. Karşı taraflara doğru gitmeyi düşünüyordum ama orada birisi vardı. ATV ile gelmiş topluyordu. Uzak köylerden gelmiş. O tarafa artık gitmeyeceğim. O taraflarda da yine böyle güzelleri varmıştır ama yapacak bir şey yok. Bu da onun şansı. Biz de kendi şansımıza düşenleri aldık zaten. Çok şükür. Biraz daha dolaşalım bakalım, yine bir şeyler buluruz gibime geliyor. Bazı yerler daha var. Gitmediğim oralara da gidelim şimdi. Şöyle bizim evlerin üst tarafındayım. Abimin ekininin olduğu yerdeyim. Burada yine çok güzel iki tane var. Şöyle bir tanesi. Bu da yine çok güzel olmuş. Seni de alalım bakalım, gel. Bunun yeri de çok güzel. Kurtsuz. Belli zaten. Kökü sapsağlam. Yeri de çok güzel bunun. Bu da çok güzel yine. Kurtsuz. Diğerini alalım. Şuralarda yine çıkıyor. Şurada küçükleri var. Şurada var bakın. Burada iki tane var. İkisini de alsak mı bilmiyorum. Onu çekince şimdi o da gelecek. Evet, ikisi de geldi. Bunların ikisini de aldık. Bunlar da çok güzel. Çok şükür bugün her ocaktan buluyoruz. Bunları da aldık. 3 tane de buradan almış olduk. Şurada bir tane büyüğümüz var. Şurada var bir tane. Bunu alsak mı almasak mı? Bu kalsın, bu küçük. Bunu almayacağım. Şöyle otların içine doğru biraz daha bakayım arkadaşlar. Başka yok gibi ama biraz daha detaylı bakayım içine doğru otların. Hemen böyle yolun da kenarı burası. Çok şükür yine bizim nasibimizmiş. Biz aldık. Şunu da alalım. Bu da çok güzel. Şöyle 3 tane de buradan aldık bugün. Çok güzel bulduk arkadaşlar. Çok şükür. Şöyle bakalım ocağın devamına. Buralarda da oluyordu. Öyle büyüğünü göremiyorum. Başka yok. Olsun, 3 tane aldık. Bu ocaktan içikızıl 2 defa almıştık. Çok büyük büyük almıştık. Aa, yine var. Yine var arkadaşlar. Burası bizi hiç boş çevirmiyor. Çok şükür. Yine var.
Alalım bunları da. Bunlar da güzel olmuşlar. Burası çok güzel bir yer, bir ocak. Kaç defa aldık buradan böyle büyük büyük. Bunların daha büyüklerini de aldık. Hala da çok güzel bize içikızıl veriyor. Seni de alalım. Bu da çok güzel bir içikızıl. Hala şöyle devam ediyor. Şunu da alalım. Seni de alalım. Bir tane de şurada var. Seni de alalım. Çok güzel ya bugün. Elhamdülillah. Çok şükür. Çok güzel geçti bugün. Şöyle 5 tane de pırıl pırıl içikızıl buradan aldık. Tam toplama zamanı, bu seviyede almak lazım. Daha fazla bırakırsak kurtlanıyorlar. Şöyle biraz daha bakayım çevreye. Başka göremedim arkadaşlar. Şunları alalım. Devam edelim ileri doğru. Bunlar da yine çok güzel. Şöyle alalım. İleri doğru devam edelim. Arkadaşlar yanlış görmüyorsunuz. Bugünkü bulduğum mantarlar sanki marketten alışveriş yapmışım da eve gidiyormuşum gibi. Şu güzelliğe bakın. 2 poşet mantar bulduk. Hepsi birbirinden güzel. Paşa da sağ olsun bana eşlik ediyor her zamanki gibi. Şunların güzelliğine bakın. Ay maşallah. Şuraya bakın. Burada da var, içikızıllar da var. Bazıları içikızıl, geneli içikızılın diğer türünden gelin göbeği mantar dediğimiz şundan. Şu güzelliğe bakın. Bunu da böyle çevirelim. Bu kadar güzel bulacağımı ben de tahmin etmiyordum. Çok şükür. Bugün çok güzel bulduk. Bunları tabii komşulara dağıtacağım. 2 komşumuza veririm. Sadece birisine vermem. Kendimize de biraz ayırırım. Yani 3'e bölerim bunu. Kendimize çok ayırmama gerek yok. Bir yapımlık ayırsam yeter. Ben yine topluyorum nasıl olsa. Gerisini 2'ye bölüp komşulara veririm. Misafirimiz vardı köyde. Bursa'dan gelmiş komşumuzun oğlu vardı. O bana mantar topla demişti. Gel birlikte toplayalım dedim ama sabah kalkamadı galiba. Yoksa bugün birlikte toplayacaktık. Bunlardan ona veririm. Güzel oldu. Güzel denk geldi. Videomuzu izledikten sonra beğeni yaparsanız bu güzellikleri daha çok kişi görmüş olur. Daha çok kişiye ulaşmış olur. Yine bu tür videolarımız gelmeye devam edecek. Kanalımızı takipte kalın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.
Şimdi artık eve doğru geçelim. Bunları komşulara da dağıtacağız tabi. Zaten biz bunları bir haftadan anca yeriz. Tek başımıza yemeye kalksak. İlerleyen günlerde yine toplayacağız. Yine mantarlar çoğalacaklar. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.